Dağkapı'da bir zabıta izdihamı. Vatandaşın arabasını devirip mallarını yere atıp arabalarını götürdüler.
Abi kimden şikayet edeceksin? Şikayet edilmez.
Abi, gazeteye veriyorum ha, diğer güncel.
Ver abi ver. Ver görsün, bak görsün abi. Bu zulümü görsünler ha.
Evet.
Bak abi görsünler kim utansın bu millet abi. Abla.
Cevizler yerde, kayısılar, kuru kayısı, kuru üzüm. Her şey yerde.
Ya sahibi var abi. Allah şikayetçi olsa da boş ver. Olmayan bir yerde adalet olmadığı yerde şikayetçi ne yapacaksın? Yok, toplamıyor, toplamıyor.
Kim bunu dövdü şimdi?
Zabıta. Belediye, belediye.
Abi gidin şeye, meclis üyelerine söyle, gel gel. Ay Allah.
Orada da bir izleyen var herhalde. Hemen oraya da gidelim.
Zabıta bırak, ne aramıyor sesini.
Arkadaşlar, vatandaşlar lütfen siz bir geçin, zabıt işini yapsın. Siz kalabalık olursanız bizim işimizi zorlaştırırsınız. Biz polisiz. Şöyle müsaade edin.
Serkan'ı sana gönderdik hamburger yesin diye.
Ya beni taş atar, bir şey olur.
Aha.
Bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz. Ha, polis de tamam gibi bunlara bir şey yapmaz. Vallahi esnaftır. Vallahi billahi. Burada bir şey yapmaz.
Ulan, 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 hepsi boştu bu zaptalar. Ulan iler çabuk zaptalar boştu.
Şu an biraz sakinledi.
Dur suyu gelsin.